Sabah gazetesindeyiz. Mourinho gitti, Fenerbahçe coştu. Asensio ve Ederson Fenerbahçe'de. Başlığı da yine bu haberde var. Skor üç bir. Sergen Yalçın tatsız başladı. Beşiktaş yeni teknik direktörü Sergen Yalçın'la çıktığı ilk maçta Alanyaspor'a iki sıfır mağlup oldu. Fırtına takıldı. Trabzonspor Karadeniz derbisinde Samsunspor'la yenişemedi. Karadeniz'e mühim bir derbi vardı. Önce bir spor gündemini böylelikle sizlerle paylaşmış olduk efendim. Dünyaya barış çağrısı biz de bugün konuşacağız. Tianjin'deki devlet başkanları zirvesine onur konuğu olarak katılan Erdoğan, Xi Jinping ve Şerif'le görüştü. Çin'in en büyük gazetesinde makale yazan Erdoğan, küresel düzeni yeniden şekillendirelim çağrısı yaptı. Fotoğraf var, aile fotoğrafı var ya efendim, bu tür zirvelerde bir gelenek haline gelen aile fotoğrafına da yer vermiş. Xi Jinping, Çin'in devlet başkanıyla Başkan Erdoğan'ın buluşma anına, görüşme anına yer vermiş. Sabah gazetesi. Tabii tahmin edeceğiniz gibi bütün e, gazetelerde bu başlığı görüyoruz. Ayrıca diplomasi trafiği de var. Erdoğan liderlerle yaptığı ikili görüşmelerde Suriye'nin toprak bütünlüğü Türkiye için vazgeçilmez. Gazze'de barışın teminatı bağımsız Filistin devletidir mesajı verdi. İki günlük zirvede yirmiden fazla devlet başkanı ve başbakan yer alıyor. Çin'deki tarihi zirveye Türkiye damgası diyor. Nebi Miş yazmış efendim. Melih Altınokta izlenimleriyle e, oradan bildiriyor. Erdoğan'ın zirve gündeminde Gazze var. Şerif'le de görüştü Başkan Recep Tayyip Erdoğan. Hemen yanındaki haberlere bakalım. Minikler için ilk ders başı okul öncesi ve ilkokul birinci sınıfa başlayacak öğrencilere yönelik ilk zil bugün uyum eğitimleriyle çalıyor efendim. Tansiyon, kalp hastalığı ve inmeye yol açabilir. Ekmekteki gizli tuz sağlığı tehdit ediyor. Milli enerji hamlesi meyvelerini veriyor. Kara altın Güneydoğu'yu değiştiriyor. Bunlar hep sabahtan gördüğüm başlıklar. Teknofest, Mavi Vatan'da son gün coşkusu. Ayrıntılar var. İmam Hatipli mucitler, başarılı mucitler gelecek hedeflerini anlatmışlar efendim. Hilal'e kıyan cani suç makinası çıktı. Boğaziçi Üniversitesi'ndeki bir düğünde Hilal Özdemir'i başından vurarak öldüren Ayberk Kurtuluş'un on sekiz suç kaydı olduğu öğrenildi. C H P'de ortalık toz duman. Şaibeli kurultay davası öncesi C H P'de gerginlik zirve yaptı. Tunceli'deki delege seçimlerinde kavga çıktı. Sandalyeler havalarda uçuştu. İzmirli günlerdir suya ulaşamıyor. C H P'li İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin beceriksizliği yüzünden yaşanan su kesintileri bütün ilçelere yayılıyor. Sabah gazetesindeki ilk sayfa haberleri. Son haberi de okuyalım. Gazze'li bebekler doğduğu gün ölüyor. Gazze Belediye Başkanı İsrail işgali altındaki şehirden son durumu ve bebeklerin yaşam savaşını anlattı. Takvim gazetesindeyiz efendim. Barış ve adalet için ortak yol başlığını görüyoruz. O için kelimesindeki Çin kırmızı harfle, kırmızı renkle belirlenmiş efendim.
E, hedef tam bağımsız ve egemen Filistin dedi. E, Türkiye'nin büyük çaba gösterdiğini söyledi. E, dört gün, on beş günde dört ayrı gazeteye köşe yazısı yazdı. İspanya, e, Katar, Japonya ve Çin'de e, köşe yazılarıyla gün, ayrıca gündem oluşturdu Başkan Erdoğan. Gitarla bağlan hayata. Doğuştan engelli olan Zeynep on bir yılda on iki ameliyat olduğu müzik sayesinde hayat buldu. on bir yaşındaki Zeynep'in fotoğrafı var efendim. C H P'li belediyenin festivalinde öldüren ihmal. C H P'li Beykoz Belediyesi işçilere ödemediği paraları konserlere harcadı. Önceki akşam da festival için insanları topladı. Alanda açık olan elektrik kablosu İbrahim Burgaz'ı hayattan koparttı on sekiz yaşında. Gazanız mübarek olsun. Soykırımcı İsrail'in Gazze'ye uyguladığı abluka, dünyanın duyarlı insanlarını ayağa kaldırdığı yiyecek, su ve ilaç yüklü küresel Sumud filosu dün Barcelona'dan yola çıktı. Yelkenlilerde ünlü aktivistler, sanatçılar, sporcular ve politikacılar var dünyanın her yerinden. Gazanız mübarek olsun diyor başlıkta. Devam edelim. Türk Gün Gazetesi'ndeyiz. Türk Gün Gazetesi'nde Y P G müttefikimiz Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçisi Barak'tan skandal açıklama. Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçisi Tom Barrack, S D G ve Y P G'nin P K K ile artık bağlantılı olmadığını, S D G'nin Amerika Birleşik Devletleri'nin müttefiki olduğunu söyledi. Amerika yine şaşırtmadı. Teröristlerden gece baskını, terör örgütü P K K Y P G işgal ettiği Haseke'de Şam hükümetini destekleyen elliden fazla Arap aşireti mensubunu gece saatlerinde düzenlediği baskınlarla alıkoydu. Teröristler baskınlar sırasında evleri yağmaladı, hane halkını darp ettiler. Hasekeli akademisyenler alıkoyulanların derhal serbest bırakılması çağrısını yaptı. Türk Gün'de manşet, sorumluluk üstlenmeye devam edeceğiz. Çin firmalarına yatırım daveti. Türkiye'nin tavrı net, savaşın kazananı olmaz. Başkan Erdoğan'ın verdiği mesajlar var yine Çin'de. Pakistan Baş, Pakistan Başbakanı Şerif'i kabul etmesiyle ilgili haber Türk Gün Gazetesi'nde de var efendim. Otomobiliniz hacklenebilir. Modern otomobillerin sunduğu dijital konfor, siber güvenlik riskleri de beraberinde getiriyor. Bu da önemli bir haber. Yeni Şafak gazetesindeyiz efendim. Yeni Şafak'ta manşet. Herkes abluka uygulasın. Türkiye'nin yeni İsrail politikası. İsrail'e abluka uygulayıp Netanyahu ve soykırımcı ekibinin yargılanması için diplomasi yürüten Türkiye stratejisini geliştiriyor. Türkiye artık İsrail'in uluslararası toplumdan izole edilmesi için çabalayacak. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda tüm ülkelere İsrail'le olan askeri ve ticari ilişkileri kesmeleri için çağrı yapılması bekleniyor. Batı'daki tepki katkı verir. O maddeler devlet politikası. Tüm ülkelere İsrail'le ilişkileri sonlandırma, İsrail'in Birleşmiş Milletler ve uluslararası kuruluşlardaki üyeliklerin askıya alınması çağrısında bulunuyoruz denilmişti. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yirmi dokuz Ağustos'ta oy birliğiyle kabul edilen dokuz maddelik Gazze tezkeresinden bahsediliyor efendim. Yeni Şafak'ın ulaştığı bilgilere göre bu maddeler devlet politikası haline gelecek. E, ayrıntılar var. İlk gemiler Barcelona'dan yola çıktı haberi Yeni Şafak'ta da ilk sayfada büyük bir biçimde görülmüş. Sessiz kalmak suç ortaklığı. Greta Thunberg yirmi gemide İsveçli aktivist Greta Thunberg, İrlandalı aktör Liam, İspanyol aktör Eduardo Fernandez gibi tanınmış e, sinema sanatçıları, e, aktivistler, politikacılar yer alıyor efendim. Belediye personelini para kuryesi yapmış. Halen tutuklu olan eski Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in oğlu Mustafa Gökhan Böcek belediye personelini de kirli işlerde kullanmış. Yolsuzluk ve rüşvet soruşturmasında ifade veren iki şoför yüklü miktarlardaki nakit parayı talimat gereği bankaya yatırdıklarını, hatta firari durumdayken bile Gökhan Böcek'e para gönderdiklerini söylediler. İ B B İstanbul Büyükşehir Belediyesi başıboş köpekleri toplamak yerine sokakta kalmaları için çalışıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi değil sadece, yani Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin tamamında böyle bir kitlesel tavır var. Bu kanuna muhalefet var, vatandaşa muhalefet var. Hani bu başıboş köpekler C H P'yi seven, C H P'yi destekleyen vatandaşları ısırmayacaklar mı? Onlara bir zarar vermeyecekler mi? Başıboş köpek sorunu Türkiye'de hala ciddiyetini koruyor. Çünkü bu sorunla mücadele etmek için çıkartılmış kanunlara ve emirlere ve talimatlara uymamayı bir politika haline getirmiş C H P'li belediye başkanlarıyla karşı karşıyayız. Tamamı belki böyle değildir ama kurumsal olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nde böyle bir direnç görüyoruz. C H P'li olduğunu bildiğimiz belediyelerle ilgili efendim. Akşam gazetesindeyiz. Çöpleri halka bıraktı. C H P'li başkan Foçalılara çok kızdı. Foça Belediye Başkanı C H P'li Saniye Bora Fıçı sokaklardaki atıkları toplamanın belediyenin görevi olmadığını ileri sürdü. Kasten toplatmıyorum. Foça sokaklarında çöp dağları ve inşaat atıkları büyürken belediye otoparkındaki çöpler bile toplanmadı. Belediye Başkanı Fıçı tepki gösteren ilçe sakinlerini cezalandırmak için çöpleri kasten toplamadığını belirtti. Vatandaş yazlıkları açar, tadilat yapar, bahçeleri temizler, her şeyi konteynerların yanına atar. Çevre atıklarını belediye toplamak zorunda değil. Çevre atığı belediyeye yatırılan para karşılığında alınır diyor. Onun videosu da var internette. Onu haber yapmış Akşam Gazetesi. İzmir'in dağlarında damacana kuyruğu, susuzluk. Tek çözüm bağımsız Filistin. Başkan Erdoğan'ın Çin'den verdiği mesajlar. İnsanlık filosu Barcelona'dan demir aldı. kırk dört ülkeden üç yüz aktivist var efendim. Ölüme konum attı. Suç makinesi peşini bırakmadığı on beş yaşındaki Hilal'i üniversite kampüsünde katletti.
E, bu konum attı Ayberk Kurtuluş canlı konum paylaşan Hilal Özdemir'in çalıştığı Boğaziçi Üniversitesi'ndeki kafeye gitti. Kampüse kaçak giren zanlı Özdemir'i öldürüp intihar etti. Afrika Birliği kıta haritasına itiraz etti. Gerçek alanın yarısı kadar gösteriyor diyor efendim. Türk fizikçi sır oldu. Amerika'da çalıştığı laboratuvardaki usulsüzlükleri şikayet edince işten çıkarılan Doktor Volkan Dölek'ten haber alınamıyor. Ayrıntılar var efendim. Mavi Vatan'da nefes kesen final Teknofest'ten bahsediliyor. Türkiye gazetesindeyiz. Yabancı öğrenciden yüz yirmi milyar nefret söylemine rağmen yabancı öğrenciden yüz yirmi milyar, yirmi yedi ilimizden daha kalabalık. Türkiye'de yüz doksan sekiz ülkeden üç yüz elli bin üniversiteli bulunuyor. Bu öğrencilerin ekonomiye katma değeri üç milyar dolar civarında. Ayrıntılar var efendim. Uyum haftası başladı. Az önce başka bir gazeteden de okudum ama Türkiye gazetesinde bir uyarı var. Psikiyatrist Doktor Aygün Hüseyinova çocuklarda okul reddinin altında başka psikolojik problemler olabileceğine dikkat çekti. Okul reddini de hafife almayın dedi. Sık sık yaşanan bir konum okula yeni başlayacak olan evlatlarımız için. Yapay zeka ile saniyede kalp teşhisi. Küresel sistem yetersiz kalıyor. Şangay İşbirliği Teşkilatı toplantısına katılan Erdoğan Çin'de önemli mesajlar verdi. Ayrıntılar var. Türkiye'den İsrail'e Doğu Akdeniz darbesi, o da bir haber. Terör devleti İsrail'e üç anlamlı protesto. Tekneler yola çıktı. kırk dörtten fazla ülkenin destek verdiği onlarca gemiden oluşan küresel Sumud filosu Barcelona limanından Gazze'ye doğru yola çıktı. Bu haber de Türkiye gazetesinde var. Önemine binaen her gördüğüm gazetede okuyorum efendim. Ee, devam edelim. Türkiye gazetesini e, okuduk. Yeni Akit gazetesindeyiz e, efendim. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan Şangay İşbirliği Zirvesi için Çin'de Erdoğan rüzgarı diyor Yeni Akit gazetesi. Orta koridor için adımlar atılmalı. İşbirlikleri artarak devam edecek. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in liderler onuruna verdiği akşam yemeğine katıldı. Erdoğan e, rüzgarı diyor orada efendim. Çin'de Gazze konusu da masaya yatırıldı. E, Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın temasları çerçevesinde bu habere de e, yer veriliyor efendim. C H P eşkıyalığın odağı başlığını görüyoruz manşetini. Erdoğan rüzgarı haberinden sonra kongrede delege pazarlıkları, yumruklaşmalar, belediyelerde rüşvet, irtikap, yolsuzluklar ayyuka çıktı. C H P eşkıyalığın odağı, her türlü hilenin, yolsuzluğun döndüğü, komploların eksik olmadığı hiziplerin partisi C H P'de rezaletlerin ardı arkası kesilmiyor. Delege pazarlıkları ve pavyon köşelerinde dağıtılan kirli para iddialarının damga vurduğu C H P otuz sekizinci olağan kurultayına yönelik dava ile C H P İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik'in hakkında hapis cezası talep edilen Hileli İstanbul Kongresi ile ilgili yargı süreci devam ederken yeni seçimlerde lağım patladı diyor, ayrıntılara yer veriliyor. Çiğliler su kuyruğunda heder olacak. İzmir'de, Çiğli'de yaşananlar var efendim.
Ve yine Diyanet'e alçakça saldırdılar. Yaklaşan Mevlid-i Nebi haftası için Diyanet'in bastırdığı davetiyeler üzerinden Fondaş Medya baştan aşağı yalan olan küstahça bir iftira haber yayınladı. Diyanet İşleri Başkanlığı Mevlid-i Nebi haftası davetiyelerinin altın varaklı olduğu iddiasını yalanlarken haberle ilgili hukuki işlemlerin başlatıldığını açıkladılar efendim. Yeni Birlik gazetesindeyiz. Trump'ın planında Filistinlilere yer yok. Yeni Birlik'te logoda bu haberi görüyoruz. Trump demek zaten işte Siyonist Yahudiler demek. Evet, Trump'ın ekibinde Siyonist Yahudileri Amerika Birleşik Devletleri'nin dışına atmak için çırpınan adamlar var ama çok keskin Siyonist Yahudiler de var. Dolayısıyla Trump şu anda Siyonist Yahudilerin elinde adeta bir tutsak. Sarı lacivertli formayı giydi. Kerem Aktürkoğlu'nun fotoğrafı var Yeni Birlik logosunun üstünde efendim. Batı'ya gövde gösterisi, Batı'ya gövde gösterisi iki bin bir yılında kurulan Şangay İşbirliği Örgütü'nün bugüne dek gerçekleştirdiği en geniş katılımlı zirvesi Çin'in Tianjin kentinde, Tianjin kentinde yapılıyor. Zirveye diyalog ortağı Türkiye'yi temsilen Cumhurbaşkanı Erdoğan da katılıyor. Dünyaya yeni ufuklar atıyoruz. Müşterek adımlar atılmalı. Küresel Güney'in önemli üyesi. beş G ihalesi on altı Ekim'de başlığını görüyoruz. Bu arada günlerdir haber alınamıyor. Amerika'da gözaltına alınan Türk bilim insanından bahsediliyor. Furkan Dölek. Günlerdir haber alınamıyor. Biraz önce başka bir gazetede de okumuştuk. Çalıştığı laboratuvarda yolsuzluklar, e, usulsüzlükler tespit etmişti. Kamuoyuyla paylaşmıştı. Ardından çalışma ve seyahat haklarının elinden alındığı öne sürülüyor efendim kendisinin. kırk dört ülkeden binlerce yolcu Gazze'ye doğru yola çıktı. Ayrıntılar var. TESK'ten hükümete hurda araç yasası çağrısı. O da önemli bir konu. Foto maçtayız. Diriliş Fenerbahçe. Jose Mourinho'dan kurtulan Fenerbahçe. Zeki Murat Göle yönetiminde Gençler Birliği karşısında rahat kazandı. Diriliş Fenerbahçe skor üç bir. Yusuf Akçiçek El Hilal'de ayrıntısı var. Fenerbahçe Yusuf için El Hilal'le el sıkıştı efendim. Kerem'de mutlu son. Ederson imzaya geliyor. E, Asensio'da anlaşma tamam. Varan bir, Varan iki, Varan üç diye duyuruyor foto maç bunları efendim. Kartal tepe taklak Alanya Spor'la karşılaştı. Kartal Beşiktaş yenildi. Fırtınaya nazar değdi. Karadeniz derbisinde Samsun Spor'la bir bir berabere kaldı. E, efendim foto maçta bu haberleri daha önce paylaşmıştık ama foto maçta da e, gördüğümüz için söylüyoruz efendim. Millet ve memleket için dertlenenler.
Olanları işitmek, görmek, bilmek, anlamak isteyenler. Olan bitenle ilgili konuşmak isteyenler artık YouTube'da buluşacağız. YouTube başta olmak üzere sosyal medyanın bütün mecralarında sizleri bekliyor olacağım. Ver mehteri ver, titresin kalpler.